Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere çocuklara nasıl kitap okumayı sevdiririz, bunu anlatacağım. İsterseniz ilk önce annemle yaptığımız ağacı göstereyim sizlere. Ben bu ağaçta yetiştim, büyüdüm. Aslında üç gün oldu da. Biz şimdi konumuza dönelim arkadaşlar. Annem bana kitap kitap oku alıyor. Sonra da ben onları okuyorum ve annem bana sorular soruyor. Soruları bilince çok mutlu oluyorum. Ve ağacımdaki bir tane mandalinayı boyuyorum. Mandalinayı boy boyadığımda zihnim açılıyor. Yani beyin beynimdeki hücreler çoğalıyor. Kitap okumazsam beynimdeki hücreler çoğalmaz. Derslerimi yapamam, düşük notlar alırım. Ben bunları istemiyorum. O yüzden kitap okuyorum. Tavsiye ediyorum sizlere de. Kitap okuyun. Kitap okumazsanız beyin hücreleriniz büyümez. Ve bana abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Güzel günler.